Görmeyen olur.
Tabii ya.
Güvenlik şeridi.
Daha önce bura 2-3 gün önce doğalgaz borusu çekildi. Logarın üstünden çekmiş, burası da göçtü. Bu şekilde göçük oluştu burada. Evlerin içinde. Hat suyu aradık, 2 saat oldu, daha kimse gelen yok maalesef şu anda. Toprağı bura şey kazmıştı, doğalgazlı. Sonradan biz kendi çapamızdan mucur döktük. Bura göçük oluştu ondan sonra.
Olmuştur herhalde. Başka ne için olacak? Yağmur yağınca bir de çoktan beri yağmur. Ondan yani başka. Değil mi?
Var
Duvar kazıcılar kazdık.
Bir bak, WhatsApp'ın aç bak gözlerini şu an. Bak sen az bir şeyine WhatsApp'ın altına bak.
Böyle bir şey yok ya.
İskenderun'un hep meşgul çalışıyor. Şu an İskenderun hat suyu arıyorum ama hep 2 saatten beri meşgul. İş makinesi şu anda çaldı en sonunda. Ben aramıştım da bu kanalizasyon çöktü apartmanların içinde.